iki bin yirmi beş Y K S tayfa dikkat, sıralamaları etkileyen bu tarihi kaçırma. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. iki bin yirmi beş Y K S için çalışmalara devam ediyoruz. Herkese kolaylıklar diliyorum. iki bin yirmi beş Y K S için çok önemli bir işlemin tarihi yaklaşıyor. Bu tarihi şimdiden hatırlatmak istedim. Başlamadan Y K S ile ilgili her şey bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi beş Y K S başvuru kılavuzunda otuz ikinci sayfada O B P güncellemesiyle ilgili eğitim bilgilerinin kontrol edilip onaylanması ile ilgili bir uyarı var Ö S Y M tarafından. Hemen bakalım. iki bin yirmi beş Y K S değerlendirme ve yerleştirme işlemlerinde kullanılmasını istediğiniz eğitim bilgilerinizi, yani ortaöğretim başarı puanınızı yirmi dört Haziran bir Temmuz tarihleri arasında kontrol edip onaylamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu işlemi özellikle şu anda lise son sınıfta olanlar, yani on ikinci sınıfların mutlaka yapmaları gerekiyor değerli arkadaşlar. Mezun öğrenciler geçen sene veya ondan önceki senelerde yaptılarsa tekrar yapmalarına gerek yok. Ancak yine de sisteme girip kontrol etmelerinde yarar var. O B P Y K S sıralamalarını direkt etkileyen bir faktör arkadaşlar. Önemli bir işlem, aman ihmal etmeyin. Şimdiden bu önemli konuyu size hatırlatmak istedim. Günü ve zamanı gelince uygulamalı olarak nasıl yapmamız gerektiğini de sizlere anlatacağım. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.